Minik bir kelebek olan Pıtırcık, rengarenk kanatlarını yeni açmıştı. Çiçekler, ağaçlar o kadar büyüktü ki Pıtırcık kendini çok küçük hissediyordu. Diğer kelebekler dans ederken Pıtırcık bir köşede onları hayranlıkla izliyordu. Onun da en büyük hayali tıpkı onlar gibi özgürce uçmak ve dünyayı keşfetmekti. Bir gün yaşlı bir tırtıl Pıtırcık'ın yanına geldi. "Neden bu kadar üzgünsün minik kelebek?" diye sordu. Pıtırcık, "Benim kanatlarım çok küçük. Diğer kelebekler kadar hızlı ve yükseğe uçamıyorum." Yaşlı tırtıl gülümsedi. "Sevgili Pıtırcık, her şeyin bir zamanı vardır. Senin kanatların da zamanla güçlenecek. Önemli olan hayallerinden vazgeçmemek ve korkmamak." Pıtırcık tırtılın sözlerinden cesaret aldı. Minik kanatlarını çırpmaya başladı. Başlangıçta yoruluyor, düşüyordu ama pes etmiyordu. Zamanla kanatları güçlendi, uçuşları uzadı. Sonunda Pıtırcık diğer kelebeklere yetişti. Onlarla birlikte gökyüzünde dans ediyor, rengarenk çiçeklerin üzerinde süzülüyordu. Artık o da özgürdü ve büyük hayalini gerçekleştirmişti. Minik kelebek Pıtırcık, azmin ve sabrın her zaman meyvesini verdiğini öğrenmişti.